Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün katlama yapacağız. Upgrade'de geçenki videodan kalanlar da bir, e, beklettim böyle. E, bunları katlamaya çalışacağız. Siz de benim kodumu kullanıp buraya yatırım yaparsanız yetmiş yedi sent ekstra ve yüzde onluk bir bakiye artışı alacaksınız. Hadi videoya geçelim. İlk önce en ucuzlardan başlayalım. Böyle ucuzları katlamaya çalışalım. İlk de kaybettik. Bayağı bir skinimiz var. altı yedi dolardan iyiler. Yani güzel bir katlama videosu olabilir bugün. Şu U M P'lerin hepsini birleştireyim, ondan sonra pahalıları geçeceğim. Şuradan tersini aldım. Geldi, güzel. Buradan da bir S S G. Bu da geldi mi? Geldi, güzel. Bu S S G çıkarıp U M P'yi koyalım. Bir tane U S P S çevirdim. Bu da geldi. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. S G'ler var. Böyle dört güzel gibi. Bir iki x'e geçelim ya yavaştan. Zaten bayağı katladık. Sevdiğim bir skindir bu da. Derken ucu ucuna patladı. Bir kere daha deneyeceğim bunu. Bu sefer burada deneyeceğim. Ki çevirmeseydim alabiliyorduk. Bu çifte beratlar son iki videoya saklıyorum arkadaşlar. Onları ellemeyeceğim. Bir buçuk x'ten güzel bir şey bakayım şuraya da. Deagle. Gelir mi? Geldi. Geldi. Evet, şu üç novayı birleştirip artık pahalıya geçelim. Bu gelmedi. Yavaştan artık pahalılara geçiyoruz. Buradan M dört A bir. Evet. Terse gelir bence ya. Ucu ucuna yaptı. Şunu koydum. Şuradan güzel bir eldiven. Bu geldi. İyi, güzel.
Şuradan biraz da bakiye koyamıyoruz. Ne çekebilirsem bakalım. Bunu çekmeye çalışalım. Güzel güzel. Baştan puanlara geçelim. Hadi bakalım. Şunu koyuyorum. Bir de şu Vulkan'ı koyalım. iki x'e çeviriyorum. Vallahi ne yapsak? Marble Fade'e denilebilir ya. Biraz da bütçe koyalım. otuz beş dolarlık tam elli elli olsun. Ve sağ taraf, hadi bakalım. Ve geldi. Geldi, güzel. yedi yüz dolar. Tertemiz. Şu ikisi kaldı. Bunları da hemen bir şeyler yapmaya çalışalım. Güzel bir A K kırk yedi. Şunu tam yüzde elli yapalım. Bence sol gelecek. Oo, çok iyi. Bugünkü toplam karımız dört yüz bin yüz dolar. Siz de benim kodumdan yatırabilirsiniz arkadaşlar. Hadi hepinize görüşürüz. Bay bay.